Çay ağacı yağının faydaları nelerdir? Nasıl kullanılır? Çay ağacı yağı, Hint defnesi olarak bilinen bir bitkiden elde edilen yağ çeşididir. Avustralya'da yetiştirilen bu bitki uzun yıllar kullanılsa da son zamanlarda daha popüler olmuştur. Meşhur olmasının bir diğer nedeni de bilim insanlarının bu yağın etkileri üzerinde yaptıkları çalışmalardır. Yapılan çalışmalar olumlu sonuçlandığı için kullanımda artmıştır. Çay ağacı yağının cilt üzerinde mucizevi etkileri vardır. Antiviral ve antibakteriyel özelliklere sahip olan çay ağacı yağı, bakteri ve virüslerin vücuttan atılmasını sağlıyor. Ciltte oluşan akne, sivilce ve siyah noktaların giderilmesinde etkili. Ciltteki yaraların iyileşme sürecini hızlandırıyor. Böcek ve sinek sokmalarıyla ortaya çıkan kaşıntı ve kızarıklığı kısa zamanda gideriyor. Sivilce izlerini giderirken düzenli kullanıldığında sivilce oluşumunu da azaltıyor. Diş eti iltihaplanmaları, uçuk ve ağız içi yaralarına da iyi geliyor. Buhar banyosu olarak kullanıldığında öksürük, bronşit, boğaz ağrısı, grip, nezle ve burun tıkanıklığına iyi geliyor. Saç kuruluğu ve kepeğe karşı oldukça etkili. Ayrıca saçların daha canlı ve parlak görünmesini sağlıyor. Ayakta oluşan mantar tedavisinde de kullanılan çay ağacı yağı tırnak batması sonucunda ortaya çıkan iltihapları da hızlı bir şekilde iyileştiriyor. Virüs ve bakterilere karşı koruyucu etkisi olan çay ağacı yağı evde temizlik malzemesi ve dezenfektan olarak da kullanılıyor. Virüs ve bakterilere karşı koruyucu etkisi olan çay ağacı yağı evde temizlik malzemesi ve dezenfektan olarak da kullanılır. Siğillerin yayılmasını önleyen bu yağ daha hızlı iyileşmelerine yardımcı olur. Çay ağacı yağı kabuklu sebze ve meyveleri yıkarken kullanıldığında bakterilerin azalmasını sağlar. Akne ve sivilce için. Çay ağacı yağını sivilce ve akneler için kullanacaksanız öncelikle cildinizi bol suyla yıkayın. Ardından kurutun ve çay ağacı yağını pamuk yardımıyla cildinize sürün. Grip, nezle, öksürük, bronşit. Yağ, soğuk algınlığı gibi hastalıklar için kullanacaksanız en doğru kullanım buhar banyosu yapmaktır. Geniş bir kabın içerisine kaynar su dökün. Suyun içerisine 6-7 damla çay ağacı yağı damlatın. Ardından kafanızı kabın üzerinde tutun ve başınıza havlu koyun. Yükselen buharı burnunuza çekerek yağın faydalarından yararlanabilirsiniz. İdeal kullanım günde 3 keredir. Ayak mantarı. Ayak mantarı için yağı iki şekilde kullanabilirsiniz. İlk, direkt mantar olan bölgelere yağ sürmektir. İkinci yöntem ise ılık suyun içerisinde 4-5 damla yağ damlatarak ayakları 20 dakika boyunca bu suda bekletmektir. Saçlarınızı durulayacağınız suyun içerisine birkaç damla çay ağacı yağı dökün. Bu suyla saçlarınızı yıkayın. Duştan çıkmadan önce saçlarınızı temiz suyla mutlaka durulayın.